Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam abim, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Ne arıyorsun? Canlı yediğim.
İyiyim, canlı yediğim abim, sen ne yaptın?
Ne yaptın mı? Ne arıyorsun?
Ne örüyorsun?
Ne arıyorsun?
Ne örüyorsun?
Evet.
Kadasını aldım, ciğerinde yattım.
Gadasını.
Uğruna ölürüm.
Ağzını yediğim.
Aynen, ağzını yediğim.
Bunlar efendim Kayseri'ye geldiğinizde bu cümleler çok sık karşılaşacağınız cümleler. Yani selamünaleyküm gibi artık yaygınlaşmış. Olumsuzları var mı bunların peki? Mesela kızdıkları zaman.
Ya kişiye bağlı değişiyor. Yani genelde bizim yöremizde yillisi kısmında kimse zoruna gitmiyor ama dışında yillisi.
Yerli değil bak, yerli.
Yani yerliyim derse orijinal değil. Yerliyim derse orijinal. Yillisi orijinal.
Selim Kayseri'de çekirdekten yetişme bir esnaf. Şimdi Kayserilerin biliyorsunuz özelliklerini, yani ticaretle alakaları bir hayli iyidir. 2 kere 2 burada hiçbir zaman 4 etmez diyorlar.
Alırken mi satarken mi diye soru sorarlar genelde.
Evet.
Bizimkiler şimdi alırken en ucuzunu almaya çalışır. Yani bir malın değeri 10 liraysa onu nasıl 3'e düşürürüm? Nasıl 2'ye düşürürüm? Ya 2'ye düşürüp 3'e düşürüp aldıktan sonra da nasıl 10'a satarım? 12'ye nasıl satarım? Hangisini anlatayım?
Anlatmış kadar oldun.
Yani.
Yani Kayseri'nin örf ve adetleri de gittikçe değişti. Eskiden bir sokaktan geçerken bir bayan bir erkeğin önünden geçmezdi, 10 adım geride dururdu, o erkeğe yol verirdi. Bunlar adaptan. Ama şimdi kadınlar affedersiniz üstünüze üstünüze geliyor. Eğer siz yoldan çekilmezseniz sizi vurup devirecekler neredeyse. Bir pazarlık yapsan Kayserili misin derler. Eskiden bir mal alacağın zaman muhakkak el tutulurdu. İstersen kurbanlık al, el tutacaksın. Adamın kolunu çıkartırlardı.
900.
975.
800.
975.
975 olmaz.
975 olmazsa o zaman sana 974'e virek burayı.
973.
974 lira.
Pazarlık ederken. Çarşıda olsun bir elbise alacak olsan, bir herhangi bir eşya alacak olsan illa pazarlık yapılacak. Onun için Kayseri biraz fiyatı fazla söyler. Pazarlıklarda ikram edeceğimdir. Yine normal fiyatına getirir satar malı. Yani bu adettendir.
973 90.
974 lira. Kardeşim 974 lira olur.
973 90.
Masrafları da tamamen sağ olur, iyi mi?
Masrafı ne? Tapu mapu.
Masrafı, tapu masrafı sağ olur. İşte örnek veriyorum, vergi masrafı sağ olur. Tüm masrafları sağ olur.
Virgi.
Karışmak hiç bize. Biz temiz paramızı cebimizde bilirik. Pişin. Vade madede yapamazdık, haberin olsun.
Olsun mu?
Olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun mu?
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Olsun. Hadi hayırlı olsun. Nereye gidiyor şimdi?
Tapuya gidiyor şimdi. Hadi, hadi gidelim.
Hadi tapuya gidelim hadi. Hadi gidelim.
Bu kokuların direkt bilinçaltına nüfus ettiği ilmi, cinsel, rahmani boyutları vardır. Tütsünün de böyle insanın göğüs ve kafa çakrasını açma özelliği vardır. Son zamanlarda bu pandemi sürecinde insanlar bu tütsüleri daha çok kullanır oldu. Hindistan'dan geliyor dedik. Oradaki tapınaklar da çok iyi manada yakılıyor. Aynı zamanda Arap ülkelerinde Mekke ve Medine coğrafyalarında da bu hakimdir.
Hı.
Aslında bizim şanlı ecdadımız da bu kokuları seviyor ama yeni nesil, yeni jenerasyon bu kültürden uzaktır. Bunlar daha Avrupa'yı, parfüm boyutundaki esansları seviyorlar. Bunu bu şekilde yaktığımızda bu özüdür. Bitkinin harmanlanmış, yani kına yapıyorlar yani bayanlar.
Hı.
O şeklidir bu. Sonra kurutuluyor. Yanınca da çok hoş bir koku veriyor. Şu an siz de hissedebiliyorsunuzdur belki bunu. Mekanda manevi olarak bir özelliği şudur. Göz nazar gibi kötü enerjiye iyi gelir. İkincisi kişinin sadrını genişletir. Yani çakralarını açar. Huzur, mekanda selamet
Eyvallah.
Bir nevi alternatif tıp yani.
vesilesi olur.
Tütsümüzü görüyorsunuz. Bu videonun altına yorum yazan izleyicilerimizden birine bu güzel tütsülük mü bunun adı abi?
Evet, tütsülük.
Tütsülük ve buhurdanlık.
Tütsülük ve tütsüden hediye ediyoruz efendim. Aşkı Kalem'e de teşekkür ediyoruz bu vesileyle.
Rica ederim.
Sosyal medyadan sizi takip edip dünyanın her tarafından sipariş verebilirler değil mi?
Tabii tabii, evet efendim.
Aynı zamanda tüt.
Yani geleneksel el sanatlarımızdan hüsnü hat sanatı. Yani yazıyı yazarken biz onlarca meşk yapıyoruz burada. Bu meşkleri içinde kalemlerimizi harcıyoruz. Şöyle ben göstereyim. Tahrik hattıdır. Bu arada da kıymetli hocam Konya'da Nihat Kanıcı, hürmet iletiyorum, ellerinden öpüyorum. Açtığımız kamış kalemlerimizin yongalarını, yani artıklarını atmıyoruz, biriktiriyoruz. Amaç ilahlaştırmak değil, edepleştirmek. Çünkü şanlı ecdadımız ve kıymetli büyüklerimiz hep bunlara örnek vermiştir. Yani böyle olunmasını istemiştir.
Abi geliyoruz, abi geliyoruz, çekim var, geliyoruz.
Bu şekilde de is mürekkebiyle birlikte yazıyoruz. Şöyle ben hatta anlama mahiyetinde de bir örnek yazabilirim. Bunların da kural ve noktaları bu şekilde.
Şimdi bu kalemleri açıp buraya biriktirdiğinizi söylüyorsunuz. Niye atmıyorsunuz peki?
Gelenekte şu var, vefat eden hattatın cenaze suyu ısıtılıyor bununla. Yani usul o.
Allah Allah.
Yani şu, Allah'ım ben senin rahmetini umuyorum. Yazdığım hattın yüzü su hürmetine açtığım kalemler şahidimdir. Buna avunuyorum, buna sığınıyorum. Bunun yüzü su hürmetine de beni affet. Bunların ısıttığı suyla da yıkanıp arınmak istiyorum. Temiz ve pak gitmek istiyorum. Karşına da latif gelmek istiyorum mahiyetinde. Yine yazının bereketi yani.
Ömrünün son yıllarını Kayseri'de geçiren Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin mürşidi Seyyid Burhanettin Hazretlerinin türbesi, bugün Kayseri'de en çok ziyaret edilen türbelerin başında gelmektedir. Ahmet Eflaki'nin Ariflerin Menkıbeleri isimli eserinde asıl isminin Hüseyin olup 1165 yılında Özbekistan'ın Tirmiz kentinde doğduğu ifade edilmektedir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin mürşididir. 9 yıl boyunca Konya'da Mevlana'nın hocalığını yapmış ve Konya'ya geçmeden önce 2 ay Kayseri'de kalmıştır. Seyyid Burhanettin Mevlana'nın eğitiminden sonra Kayseri'ye dönmüş ve ölümüne kadar 9 yıl burada yaşamıştır. Vefatına yakın Kayseri, Moğollar tarafından işgal edilip yağmalanmıştır. Kayseri'nin Moğol ordusu tarafından işgal ve talanı esnasında Mevlana Hazretlerinin hocası Seyyid Burhanettin Hazretleri tüm olayların tanığı olmuştur. Seyyid Burhanettin Hazretleri 1244 yılında vefat etmiştir.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Ramazan çok zor gidiyor.
Neden?
Sıcak değil aslında da insanımız azıcık bizi yoruyor, sinirlendiriyor.
Niye pazarlık mı yapıyorlar?
Pazarlık çok atıyor. Ağzımız oruç oruç, kapalı kapalı. Ondan sonra ömrümüzü tüketiyorlar. Bir de insanımız artık oruç tutmak biraz da günümüzün şartları altında artık yemekten daha zor. Gözümüz önünde ciğer içiyorlar, yemek yiyorlar. Utanma, allanma, hiçbir şey kalmamış. Ne küçüğü var ne büyüğü var. Önceden böyle değildi benim çocukluğumda, iyi hatırlarım. Yani utanılırdı. Hasta olan bile zordu, yiyemezdi. Ama şimdi artık oruç yemek moda oldu. Tutmaktan daha popüler.
Bir Kayserilinin olmazsa olmazı. Mesela 3 şey sayabilirsin.
Pastırması, yağlaması, bir de yağ mantısız hiç olmaz.
O insan oruçlu olunca direkt yemeğe gitti kafa. Diyorum ki Kayserilinin olmazsa olmazı diyorum.
Para, para, para. Ya Ramazan'da soracak olursan şimdi yemek. Ama normal zamana gelecek olursak para. Şimdi biz elimiz boldur, açarız. Yani yedireceğimiz zaman iyice yediririk. Hiç gözümüze görünmez. Ama ticaret yönünde çok farklıdır. Ama gelsin.
Mesela borç vermeyi çok fazla sevmezmiş Kayserili.
Yani vererek değil de vermeyerek kötü olayım der bizimkiler. Can değil ki çıkarasın da veresin. Veremen yani.
Doğru. Ya bir Ürgüp meselesi diyorlar. Ne diyorsun bu konuda?
Onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı.
Peki. <laughs>
Bu yemeğin özelliği Kayseri'ye özel bir yemek. Yağlama deniyor, şebit deniyor. Bir iki ismi var. Normal içini soğanla kavuruyorsun kıymasını. Hamuru da sadece maya, tuz. Başka bir şey yok yani.
Biraz lahmacunu andırıyor ama sanki öyle değil tabii.
Gibi lahmacun biraz daha böyle çıtır çıtır oluyor. Bu biraz daha yumuşak. Çünkü bunun hamuru mayalı.
Vallahi ellerinize sağlık. Harika görünüyor.
Afiyet olsun. <laughs> İnşallah seversiniz.
Sevmez miyiz? Şimdi Kayseri'ye geldik. Kayseri'de birinci gün, ikinci gün tabii dışarıdan yiyoruz. Pandemi dolayısıyla mekanlar kapalı. Oturup bir yerde yemek yiyemiyorsunuz. Ben de daha evvel Kayseri'ye geldiğimde bir arkadaşım yağlama yedirdi bize. Bir mekanda. Yağlamayı da öyle kolay kolay bulamıyorsunuz pandemide. Mekanlar kapalı, oturup yiyemiyorsunuz vesaire. Bizi ağırlayan Melikgazi Belediye'mizin personelinden sevgili Murat abi, o dedi ki dün müydü abi beni aradın?
Evet.
Dün sabah.
Dün sabah beni aradı. Dedi ki Zeyd, yağlama işini hallettik kardeşim dedi. 2 gündür ben yağlama arıyorum. İçine dokunmuş herhalde benim o kadar yağlama aramam ve bulamamam. Allah razı olsun, zahmet verdik. Evinde yaptırdı ve yapılışını da zaten gösterdik size. Ve Murat abi, Kudüs'ü abi, ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kudüs abi Murat abinin babası. Ve yine ekipten iki kıymetli abimiz de buradalar. Mustafa ve İbrahim abi. Beraber şimdi sofraya oturduk, iftar ettik. Allah kabul etsin. Şimdi yağlamanın da bir yeni şekli var galiba.
Ben şöyle servisini yapayım.
İnsanların çok canını çektirmeden bayağı bildiğiniz pasta gibi dilim dilim servis yapılıyor. Çok güzel. Elle mi yenir yoksa çatalla mı yenir?
Elle yeniyor. Biraz yoğurt dökülür.
Elle yeniyor.
Şöyle kenarına, buraya veya ondan sonra katlanır. Peçeteyle beraber. Elle yenilmesi daha şey oluyor böyle. Daha tatlı güzel oluyor. Çünkü çatalla dökülür şeyler.
Tatlı mı oluyor?
İçindeki kıymalar dökülür.
Anladım. Öyle yoğurtluyoruz önce değil mi?
Şöyle yoğurt diyoruz. Bu kenara veya buraya döküyoruz. Ben buraya döktüm. Bismillah. Ondan sonra böyle katlıyoruz.
Bismillah.
Siz bunu devam edin. Afiyet olsun.
Allah razı olsun.